Gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de İngiltere çıkarması Mano'nun genç yeteneği transfer listesinde. Fenerbahçe'nin transfer listesine yeni bir yıldız eklendi. Fenerbahçe yönetimi Manchester United formasından uzak kalan yirmi yaşındaki Kobbie Mainoo'yu takibe aldı. Fenerbahçe'de ara transfer planları netleşmeye başladı. Şu anki orta sahaya dinamizm eklemek isteyen Fenerbahçe yönetimi Manchester United'ın İngiliz yeteneği Kobbie Mainoo'yu transfer etmek istiyor. Fenerbahçe transfer planlamalarında kritik bir gelişme var. Yaz döneminde Kobbie Mainoo'nun ayrılığına izin vermeyen Mano'nun fikir değiştirmesiyle Fenerbahçe için kiralama seçeneği ön plana çıktı. Fenerbahçe'nin orta sahadaki dinamizmini eksik bulan yönetim takıma tempo katacağı düşünülen yirmi yaşındaki Mainoo'yu kiralama kararı aldı. Manchester United'ın da genç yeteneği gözden çıkardığı süreçte Fenerbahçe resmi temaslara başlayabilir. Gün geçtikçe Manchester United formasından uzaklaşan Kobbie Mainoo iki bin yirmi altı